Burada gördüğünüz Tulgar. Yani gördüğünüz aslında bir basit kask gibi gözüküyor, değil mi? Ama üç yüz altmış derece, üç yüz altmış derece size bir görüş açısı sunan, bütün dijital verilerinizin şuradaki önünüzdeki ekrana gelen ve hangi ekran görüntüsünün önünüze geleceğini tespit edebileceğiniz bir akıllı kasktan bahsediyoruz. Peki bu bunu nasıl yapabiliyorsunuz? İşte bu Tulgar'ı Aselsan geliştirdi ve beşinci nesil uçaklarda da bunlar kullanılacak. Arkadaşlar üç yüz altmış derece görebiliyorsunuz. Yani bunun en büyük özelliği size üç yüz altmış derecelik bir farkındalık yaratabiliyor. Altınızdan sağınıza, solunuza, üstünüze, arka tarafınıza kadarki bütün bölümleri görebiliyorsunuz. Onun dışında Tulgar'la sesli komutla yönetebiliyorsunuz. Yani önünüzdeki sistemlere basmak gibi bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Atış komutlarınızı bile Tulgar sayesinde sesli olarak verebiliyorsunuz. Bu pilot için ne kadar önemli olduğunu anlatabiliyor muyum? Devamlı bir şeyi aramak yerine sesli komutlarla yönetebildiğinizi, bütün sistemi görebildiğinizi düşünsenize. Bu müthiş bir başarı.